Küçük kartal Şahin boyundadır. Kare kuyruğu ile tanınır. Üstten bakıldığında kanat örtülerinin oluşturduğu açık renkli diyagonal şerit ve beyaz omuz lekeleri belirir. Açık tonu Avrupa'da daha yaygındır. Beyaz gövdesi ve kanat altı siyah kanat telekleri ile kontrast oluşturur. Böylece leyleğe ya da küçük akbabaya benzer. Koyu tonunun gövdesi koyu kahverengi, kuyruğu açık renklidir. Düzülürken kanatlarını hafif aşağı büker. Dönerek yükselirken kanatlarını düz tutar. Kara çaylara benzer. Çoğunlukla dağlık arazilerdeki ormanlarda bulunur. Güney Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Asya'da yayılış gösterirler. Göçmendirler. Kışı Güney Asya'da geçirirler. Küçük kartalın sezonsal hareketleri oldukça karışıktır. Avrupa popülasyonu Kuzey Afrika'ya giderken bir kısmı yıl boyunca aynı alanda kalır. Gaziantep semalarında da görülebilmektedir.